Evet çocuklar, matematikte bölme işlemine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öncelikle bölmenin ne olduğunu kısa bir hatırlayalım. Bölme işlemi ne demekti? Gruplama, paylaştırma ve üleştirme gibi anlamlara gelebiliyordu. Çıkarma işleminin tekrarlı haliydi. Ben sürekli bir işlem yaparken tek tek çıkartma yapacağıma bölme yaparak ne yapabiliyordum? Kısa yoldan sonuca ulaşabiliyordum. Benim bölme yapabilmem için ritmik saymayı çok iyi bir şekilde bilmem gerekliydi. Hadi şimdi hep beraber matematik öğreniyoruz. Kitaplarınızın kırk birinci sayfasını açarak bölme işlemlerine başlıyorum. Siz de benimle birlikte bölme işlemlerini yapabilirsiniz. Biz bölme işlemini iki türlü yapabiliyorduk. Ya bu şekilde çizelge yaparak ya da iki noktanın arasına çizgi çekerek bölme yapabiliyordum. Bu ikisi de benim bölme işlemimi simgeliyordu. Ben burada ne yapacağım? dokuzun içinden kaç tane üçerli grup yapabilirim? Bu işlem bana bunu soruyor. Ne yapacaktım? Ritmik sayma yapacaktım değil mi? Başlıyorum. üç, altı, dokuz. Kaç tane saydım? bir, iki, üç. O zaman ben buraya üç yazıyorum. üç çarpı üç kaçtır? dokuz. Yani benim en son yazdığım sayı çıkarma işleminde kullanacağım sayıdır. dokuzdan dokuz çıkartırsam sıfır kalır. Yine burada aynı şekilde üç, altı, dokuz diye sayıyorum. Kaç tane buldum? üç tane buldum. Bu işlemimde ne yapacağım? on beş sayısının içinden kaç tane üçerli grup yapabilirim? Bunu bulacağım. Yine aynı şekilde ritmik sayma yaparak işlemimi gerçekleştirebilirim. Saymaya başlıyorum. üç, altı, dokuz, on iki, on beş. İstenilen sayıya geldim mi? Geldim. Peki kaç tane ritmik sayma yaptım? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ritmik sayma yaptım. Ritmik sayma sayımı ben buraya yazıyorum. En son hangi sayıyı söyledim? on beşi söyledim. Onu da bu bölüme yazıyorum. beşten beş çıktı, sıfır kaldı. birden bir çıktı, sıfır kaldı. Gelelim diğer işlemimize. yirminin içinde bana kaç tane beş olduğunu soruyor. Kaç tane beşerli grup yapabilirim? Başlıyorum saymaya. beş, on, on beş, yirmi. Kaç tane saydım ritmik sayma? bir, iki, üç, dört. Hemen buraya dört yazıyorum. En son söylediğim sayı kaçtı? yirmi. Onu da nereye yazıyorum? Buraya yazıyorum. sıfırdan sıfır çıktı, sıfır kaldı. ikiden iki çıktı, yine sıfır kaldı. Yine aynı şekilde buralarda da on beşin içinde üç aradım. Kaç tane buldum? beş buldum. yirminin içinde beş aradım. Kaç tane buldum? dört tane buldum. Burada ne yapıyorum? on altının içinde kaç tane dört olduğunu arıyorum. Başlıyorum ritmik sayma yapmaya. dört, sekiz, on iki, on altı. İstediğim sayıya ulaştım mı? Ulaştım. Kaç tane ritmik sayma yaptım? bir, iki, üç, dört tane ritmik sayma yaptım. Benim ritmik sayma yaptığım sayı bu alana yazacağım sayıydı. En son söylediğim ise on altıydı. Ben buradaki sayıyı dört çarpı dört yaparak yine bana neyi verdi? on altıyı verdi. Yine bu şekilde bulabilirim. altıdan altı çıktı, sıfır kaldı. birden bir çıktı, sıfır kaldı. Yine burada on altının içinde dört arayacağım. dört, sekiz, on iki, on altı. Kaç tane saydım? dört tane saydım. Burada ne yapacağız? on altının içinde ikiyi arayacağız. Başlıyoruz. ikiden başlayarak ritmik saymaya ikişer ikişer. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. İstenen sayıya ulaştım. Kaç tane ritmik sayma yaptım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane ritmik sayma yaptım. sekiz çarpı iki kaç eder? on altı eder. Bu şekilde buraya ne yapıyorum? Yazıyorum. altıdan altı çıktı, sıfır kaldı. birden bir çıktı, sıfır kaldı. Yine burada on altının içinde ikiyi arıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. on altıya geldim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane iki saydım. Yani on altının içinde ikişerli gruplardan sekiz tane grup olabiliyormuş. Burada ne yapıyoruz? on ikinin içinde ne yapıyorum ben? üç arıyorum. üç, altı, dokuz, on iki. İstediğim sayıya geldim mi? Evet, geldim. Kaç tane saydım? bir, iki, üç, dört tane saydım. Burası dört oluyor. En son söylediğim sayı da benim çıkarma işleminde kullanacağım sayımdı. ikiden iki çıkarsa sıfır kalır. birden bir çıkarsa yine ne kalır? sıfır kalır.
on ikinin içinde üç arayacağım. Nokta koyarak hemen yapabilirim. üç, altı, dokuz, on iki. Kaç nokta koydum? dört tane nokta koydum. on beşin içinde beşi arayacağım. Ne yapacağım? beş, on, on beş. Kaç tane saydım? üç. üç çarpı beş kaç? on beş. beşten beş çıkarsa sıfır. birden bir çıkarsa sıfır kalır. on beşin içinde yine burada ne arıyorum? üç arıyorum. O zaman sayıyorum. üç, altı, dokuz, on iki, on beş. Kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş tane. Benim cevabım kaçtır? beştir. Şimdi kalan soruları siz ödev olarak yapıyorsunuz. Sayfa kırk birin kalanı ve kırk ikinci sayfa sizler için ödev. Şimdi doğal sayılarda bölme işlemindeki terimleri görmüştük biz sizinle. Neydi? Bölünenim, bölenim, bölümüm ve kalanım. Gelin şimdi burada hangi sayı bana hangi terimi ifade ediyor? Hep birlikte onları yazalım. Bu kısma yazdığım benim bölünenimdi. Yani bölen, bölünen yirmi. Bölenim ne oluyor o zaman? Bölenim dört oluyor. Gelin şimdi işlemi yaparak bölüm ve kalanı bulalım. yirminin içinde ne arayacağım ben? dört arayacağım. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi. Kaç tane ritmik sayma yaptım? bir, iki, üç, dört, beş tane ritmik saydım. O zaman benim bölümüm beştir. En son yazdığım sayı kaç? yirmi. yirmiden yirmi çıkarsa kaç kalır? sıfır kalır. O zaman benim bölümüm beş, kalanım ise kaçtır? sıfırdır. Hadi hep birlikte bu işlemi yapalım ve bölünen, bölen, bölüm ve kalanı yerine yazalım. on ikinin içinde dördü arayacağım değil mi? Yazıyorum hemen. dört, sekiz, on iki. İstediğim sayıya geldim. Kaç tane ritmik sayma yaptım? bir, iki, üç tane ritmik sayma yaptım. üçü de yerine yazdım. Çıkarma işleminde kullanacağım sayı kaç? En son söylediğim sayı on iki. ikiden iki çıktı, sıfır kaldı. birden bir çıktı, sıfır kaldı. O zaman benim bölünenim kaç oluyor? on iki oluyor. Bölenim kaç oluyor? dört oluyor. Bölümüm üç, kalanım ise sıfırdır. Hadi hep birlikte bunu da yapalım. on sekizin içinde üçü aramamı istemiş.
üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz. Kaç tane ritmik sayma yaptım ben? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıyı nereye yazıyorum? Bölüm kısmıma yazıyorum. altı çarpı üç on sekiz eder. on sekizde çıkarma işleminin olduğu kısma yazıyorum. Kalanım kaç benim? sıfır. O zaman benim bölünenim on sekiz, bölenim üç, bölümüm altı, kalanım ise ne olur? sıfır olur. Sayfa kırk üçte kalan kısım ve sayfa kırk dört ödeviniz.